Akit Gazetesi'nin kurucusu Mustafa Karahasanoğlu'nun vefatının birinci yıl dönümü bugün. Onun hikayesiyle veda edeceğiz. Bu hafta biz ayrılan süreyi noktalayacağız. İyi bir pazar günü, iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
O gerçekten bize hem abilik yaptı, hem bize bu mesleği öğretti, hem de şahsiyetli duruşu öğretti aslında.
Gayesi oydu. İlahi kelimetullah için mücadele vermek.
Mustafa Karahasanoğlu öldüğü zaman millet patronumuz öldü diye ağlamadı. Babamız öldü diye ağladı.
Ve kendisini çok özlüyoruz.
Çocuk yaşlarda eline aldığı kalemi ömrünün sonuna kadar hiç bırakmadı. Bazen şiir, bazen kitap yazdı. Her gün gazete sütunlarından yazdığı yazılarla bir davayı savundu.
Bunların istedikleri böyle devletine, milletine bağlı, anneannesine, örfüne bağlı bir nesil yetişmesin. İçkisi olan, uyuşturucusu olan, ahlaksızlığı olan bir nesil yetişsin istiyorlar.
1948 yılında Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde dünyaya gözlerini açtı Mustafa Karahasanoğlu. 12 yaşında ailesi İstanbul'a göç etti.
5 kardeşiz. Abim 2 numara. 1989 yılında Mustafa abimle birlikte basın hayatına ben katıldım. Ağabeyim 1970'li yıllarda Milli Gazete'de muhasebe personeli olarak görevine başlıyor. Daha sonraki yıllarda müessese müdürlüğü görevini ifa ediyor. Tabii abimle basın şeyine dediğim gibi 89 yılında Cuma Dergisi, haftalık Cuma Dergisi ile basın camiasına katılmış oldum.
Gençlik döneminde muhafazakar insanların gördüğü baskılar onun hayatını şekillendirdi.
O tarihlerde özellikle muhafazakar mütedeyyin kesime karşı bir takım baskılar, bir takım zulümler, başörtü meselesi, İmam Hatip meselesi, bunları gündeme getirecek o tarihlerde bizim medyamız yoktu. 28 Şubat'ı iliklerimize kadar yaşadık. Gazete binamız 400 polis tarafından basıldı. Ve birkaç arkadaşımız gözaltına alınmak istedi. Mustafa ağabeyim emniyet personeline beni götüreceksiniz önce dedi. Tabii arkadaşlar da bunu görünce Mustafa ağabeyimi yalnız bırakmadılar. Hep birlikte gerekirse emniyete gideceğiz, ifade vereceğiz şeklinde Mustafa ağabeyime destek verdiler. Gerçekten de Mustafa ağabeyim 3 gün gözaltında kaldı. Yani bir kere şunu diyordu. Eğer korkarsanız gazetecilik yapmayın. Cesaretiniz yoksa gazetecilik yapmayın. Piyasada birçok meslek var. Ya kendisi de zaten elektrik mühendisiydi ve mesleğini yapmadı. Bir davaya karşı adanmışlık vardı.
Dünya hukuk tarihinde herhalde benzeri yoktur. Bir devletin 312 generali Akit gazetesine dava açtılar. 312 general gazeteyi kuşattı zırhlı araçlar. Bu Türkiye'ye gözdağı vermekti. Yani hizaya getiremedikleri Akit gazetesini korkutmak istiyorlardı.
İki tane istihbarattan eleman geldi. Üst düzey yetkili. Geldiler odama oturur oturmaz daha ilk söyledikleri söz şu. Bu devlet kendi bekası için her şeyi göze alır. Bu bina çöker, adamlarınla altında kalırsın. Böyle bir tehdit. Onlara dedim ki elhamdülillah ben kadere iman etmiş bir insanım. Burada siz bir şarjör boşaltırsınız, ecelim gelmediyse ölmem. Ama merdivenlerden aşağı inerken düşüp beyin kanamasından ölebilirim. Gelin dedim, şu devletin bekasını siz mi tehdit ediyorsunuz, ben mi tehdit ediyorum, bunu konuşalım. Çıkın dışarıya dedim. Sokaktaki insanlara sorun. Bu Kur'an kurslarını kapatmakla, bu İmam Hatip okullarını kapatmakla, bu başörtüsünü yasaklamakla devletimiz iyi bir şey yapıyor diyorlarsa siz devletin bekasını düşünüyorsunuz. Çünkü millet olmadan devlet olamaz. Millet olacak ki devlet olsun. Millet devletini sevecek ki devletin bekası devam edebilsin.
Müşfik bir insandı. Sizi dinler, çözüm üretir ve kimseyi mağdur etmemiştir. Bakın yaklaşık 30 yıllık gazetecilik medya hayatında ayrılan bir personelinin o kuruma dava açtığı söylenemez. Bu çok önemli bir şeydir. Velev ki adam kendi rızasıyla izin istedi, ayrılmak istedi veya bir şekilde ayrılması gerekiyor. İş bulana kadar onlara yine maaş ödediğini biliyorum ben. Mağdur etmezdi kesinlikle kimseyi.
İmkansızlıklarla kurduğu Vakit gazetesini ayakta tutabilmek için verdiği mücadele kolay değildi.
O gazetemizin ilk <clears throat> kuruluş aşamalarında tabii gerekli personel yok. Yani belki 10 kişinin yapacağı bir işi 5 kişiyle yapıyoruz. Matbaaya gelir, gazete paketlemesinde destek verirdi. Hatta araca taşınmasına yardım ederdi. Böyle bir anlayış vardı. Ben patronum, ben sadece seyrederim mantığı yürütmüyordu. Bugün basın tarihinde ben onlarca gazete biliyorum ki 2 ay sonra kapandığını. Niçin? Bir kısmı beceriksizlikten, bir kısmı da ipin ucunu kaçırdıkları için. Onun için o konularda da çok hassastı. Çok hesabı kitabı iyi yapardı. Ve işte bugünlere gelmemize de bir vesile olmuş oldu yani.
Ben Mustafa abiyi dört kelimeyle hep tarif ederim. Cesaret, merhamet, sadakat ve vefa. Kendi el yazısından bakın, bunlar şu anda bu gördükleriniz Mustafa Bey'in kendi el yazıları. İmzalı el yazıları, bunları hiçbir yerde bulamazsınız. Hareketlerini başkalarının görüşlerine göre yönlendiren insanlar şahsiyetlerini kaybeden insanlardır. Şahsiyetini yitiren insanlardan sadakat beklemekse büyük bir ahmaklıktır. Ne zaman söylemiş bu sözü? Not almış. 7 Ağustos 1969'da söylemiş. Yani 21 yaşında bu sözü söylediğinde Mustafa Bey 21 yaşında bir genç. En büyük hayallerinden biri birçok İslamcı ve Müslüman gibi Ayasofya, Taksim'e Camii, başörtüsü özgürlüğü, haftalık tatilin pazardan cumaya alınması gibi hayalleri hamdolsun Mustafa Bey Ayasofya'nın cami olduğunu hayattayken gördü.
1978 yılında Milli Gazete'nin imtiyaz sahipliğine getiriliyor ve orada takriben bir 6 yıl kadar görev yapıyor. Bir makam aracı veriliyor. Yani makam aracı deyince bugün belli bu lüks markalardan bahsetmiyorum. O zamanın gözde arabalarından Murat 124. O veriliyor. Bir de yanına şoför veriliyor. Mustafa Bey'im diyor ki benim şoförlüğüm var, şoföre gerek yok. Kendi kullanıyor aracını. Onunla da yetinmiyor. Kendi özel arabası olmamasına rağmen evine belediye aracıyla, otobüsüyle gidiyor. Ve sorulduğunda bu araç sizin şahsınıza tevdi edildi. Niçin gitmiyorsun? Burası anonim şirket, yüzlerce ortağı var. Belki birinin rızası olmaz, kul hakkına girerim endişesiyle evine belediye otobüsüyle gidiyor.
Mustafa Karahasanoğlu öldüğü zaman millet patronumuz öldü diye ağlamadı. Babamız öldü diye ağladı. Mustafa Karahasanoğlu her ne kadar düşmanına karşı şiddet ise çalışanlarına karşı da şefkat dolu, merhamet dolu, adeta omuzunda güvercin var gibi, o uçacak gibi hassas olan bir insandı. Çok rakik bir kalbi vardı.
Mustafa Bey bizim için bir patron değildi. Yeri gelir bir abi, yeri gelir bir dost, yeri gelir bir arkadaş. Bir mektep gibiydi, bir okul gibiydi. Adam yetiştirmeye çok önem verirdi ve yetiştirdi. Çok arkadaş yetiştirdi. Kendisini çok özlüyoruz.
Asker dostluğunun, devlet millet kaynaşmasının, yani ordunun kendi işini yapması, herkesin kendi işini yapması ama yaparken Amerika'ya değil, bizzat bu millete hizmet eden bir yapı içerisinde olması. Mustafa Karahasanoğlu verdiği kavga buydu.
Vefatının ardından Mustafa Karahasanoğlu'nu kardeşine ve yol arkadaşlarına sorduk. Hepsi onun şefkat dolu dünyasından bahsetti. Yarım asır boyunca onlara bazen abilik, bazen de babalık yapmış.
Her şeyin üstünde olan hesap sahibi ancak Cenab-ı Hak'tır. Biz esbaba tevessül eder, Cenab-ı Hakk'a teslim oluruz.